Söylediniz.
İsmim Fatma Sibel Gürcihan, tutuksuz sanığım. Bugün karar duruşması olduğu için tebligat yapıldı ve geldik. Özel yetkili mahkemelerin ne kadar keyfi ve hukuksuz davranabildiğini yıllardır yaşayarak bildiğimiz için tutuklanma ihtimalini düşündük ve bütün eşyalarımızla, cezaevinde bize lazım olabilecek eşyalarımızla birlikte sabah buraya geldik. Mahkemenin bildiğiniz gibi yakınların dahi salona alınmaması gibi bir kararı oldu ve bunun uygulanması için İstanbul Emniyeti'ne görev verildi. Fakat biz sabah saatlerinde geldiğimizde bu kararın salonla sınırlı tutulmayıp neredeyse Silivri'nin bütün tarlalarını kapsayacak şekilde genişletildiğini gördük. Bu yasak fiilen neredeyse 5 kilometre genişletilmişti. Yakınlarımız bizi yanımızda eşyamız olduğu için araçlarla bırakmak istediler. Kendileri dönmek istediler. Bu taleplerini jandarma yetkililerine bildirdiler. Fakat hiçbir şekilde yakınların alınmayacağı ve tutuksuz sanıkların eşyalarıyla birlikte jandarma araçlarına bindirilerek ring araçlarıyla duruşma salonuna intikal ettirileceği söylendi. Ve biz o şekilde alındık. Bu fiili bir gözaltıdır. Bence bir mahkemenin de ihsası reyidir. Yani tutuklama arzusunu, isteğini tutuksuzları daha şimdiden gösteren, sabahın 6'sından itibaren bu niyetini ortaya koyan bir uygulamadır bence. Ve nitekim biz yanılmadığımızı gördük. O küçük çantayla gelmiş. Adalete bizden daha fazla inanıyor. <laughs>
Adalete güvenen daha
Önündesin. Biz de tel örgülerin önündeyiz.